Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz videoma. Bugün Bitcoin'i inceleyeceğiz. Bitcoin'de ayı flama formasyonu vardı arkadaşlar. Yani altmış binlerden uzanıyor otuz bine. Eğer aşağı kırılsaydı eğer hedefinin beş bin, yani şuradan kırılsa beş bin altı yüz gibi bir hedefi olduğunu söylemiştik. Ama şöyle bir şey oldu. Simetrik üçgen formasyonu vardı. Burada düşen bir trend vardı. Burada yükselen bir trend vardı. Bunu şu an kırdı. Yani burayı da kaparsa şu an anlık olarak saat bire on iki geçiyor. Saat üçte de burada kaparsa simetrik üçgeni kırdı. Yukarı doğru gidecek. Hedefini de göstereyim size. Buradan kırdı. Bu uzunluk kadar gidecek. Bakalım nereye tabi diyor. elli iki bine hedefi gözüküyor. Karşılaştığı dirençlerde otuz dokuz bin dokuz yüz kırk iki bin ve kırk altı binde bir direnci var. Buradan eğer salarsa da otuz sekiz bin iki yüz tutabilir destek olarak. Onun dışında da otuz altı bin dört yüzde ve otuz dörtte bir desteği bulunmakta. Şu an ilerliyor. Piyasa dönüyor gibi şu anda. Tüm anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir de günlükte bakalım. Günlükte de aynı durum var. Günlükte burada kaparsa güzel olur. Şu olduğu yerde. Sonra Bollinger bandına bakalım. dört saatlikte. Bakalım. Üst banda kadar üst banda açılmak üzere. dört saatlikte de açılacak o band. Şu an bayağı hacimli bir yükseliş var ya. Bir hacime de bakalım bir. Tamam, işlem hacmine girelim. Bakalım. Hacimde girmiş. Evet, alım var. Bayağı büyük bir alım var. Daha da yükselir burası. otuz dokuz dokuz yüze kadar gitme potansiyeli var şu noktada. İnşallah aşağı doğruya gitmez. R S I'ye bakalım. R S I'da altmış beşte biraz daha gidebilir. R S I'da gitmek üzere. Sonra M A C D'ye bakalım. Al veriyor mu? Evet, M A C D de al veriyor. Günlükte ne durumda? Günlükte R S I güzel seviyede kırk dörtte. Günlükte de sıfırın altından kesmiş. Süper. Bitcoin çok olumlu duruyor. M A C D, R S I güzel durumda. Stokastik R S I'ye bakalım. Stokastik R S I çok şişmiş. Bu biraz salabilir günlükte. Evet, bunlar tepede. Bunlar biraz salabilir. Stokastik R S I pek olumlu durmuyor.
Sonra E M A'ya bakalım, hareketli ortalama. Şöyle şunu kapayalım. Şu an mavi ortalamaya çarpmış gözüküyor. Burayı da kırar geçerse, üstüne de mum kaparsa hedefi kırk üç bin. kırk üç binde de bir direnç var hareketli ortalamalarda. Bakalım, güzel kapar inşallah saat üçte. Sonra ee, bakacağımız ne var? T D dokuz indikatör var arkadaşlar. Bu da şey, e, dokuz tane yakarsa burada yeşil bir şey çıkıyor. Mesela burada yeşil olmuş. Bakın yükseliş gelmiş. Bu indikatör de çok işliyor. Yeşil geliyor bakın. Yeşil geliyor, yükseliyor. Yeşil geliyor, yükseliyor. Bu yeşil şu an öyle bir şey yok. Arkadaşlar bir de bu çizdiğim destek dirençleri de not alabilirsiniz. Bir de bunun hedefini de gösterdim. Saat üçte de böyle kapanış yaparsa elli iki bin seviyesine gitmesi gözüküyor. Şu an iyi durumda, olumlu her şey. Hacim de geliyor. Böyle arkadaşlar, benim Bitcoin analizim böyle. Siz de yorumlara yazarsınız. Ayı piyasası mı, boğa piyasası mı? Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.